Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Günün motivasyonu ve günün sorusuna hoş geldiniz. Efsane bir eşitsizlik sorusu çözeceğim. İlk defa karşına çıkacak bir soru olacak. Güzelce o soruyu dinle. Şimdi günün motivasyonunda ne söylüyoruz arkadaşlar? Seri denemeler çözmeye başladınız. Bakın her gün söyleyeceğim size dedim. Turlama tekniği yapacaksınız, turlama tekniği yapacaksınız, turlama tekniği yapacaksınız. Her gün söyleyeceğim. Her gün bunu size hatırlatacağım. Alışkanlık haline getirene kadar TYT denemelerde bunu size söyleyeceğim. Ne yapacağız? 50 dakikada. 50 dakikada Türkçe'de kaçıncı sorudaysan kaçıncı soruda ol çıkacaksın. 60 dakika matematik kaçıncı soruda olursan ol çıkacaksın. 15 dakika fen, 15 dakika sosyal eklediğimizde kaç dakika yaptı? 140 dakika. Kalan 25 dakikanın içerisinde yapamadığın sorulara geri döneceksin. Bir turu tamamladığında istediğin net seviyesine yaklaşıp kalan 25 dakikada yapamadıklarına bakacaksın. En önemlisi bu. Evet, bunu hatırlattıktan sonra arkadaşlar branş denemeleri çözdünüz. Genel denemelere başlıyorsunuz. Son güne kadar konu çalışmaya devam. Tekrar serilerimiz geldi. Limitle ilgili çözmen gereken 20 soru. İşte türevle ilgili çözmen gereken son 40 soru. Onlar geldi. Bugün integralle ilgili çözmen gereken 40 tane soru da gelecek. Bunlara da baktıktan sonra güzelce güzelce hazırlıklarını tamamlamış olacaksın. Motivasyonunu asla düşürme. Uyku düzenini artık sınav düzenine göre yapmaya başla dedik. Bu arada MEB'de arkadaşlar online bir deneme sınavı yaptı. Onunla ilgili ayrıca bir video çekeceğim. Birazcık kızgın olduğum noktalar var. Birazcık sınavla ilgili söyleyeceğim şeyler var. Onların değerlendirmelerini ayrıca yapacağım. Bugün saat 10'da güzelce sınava giriyormuş gibi deneme sınavını yap. Ondan sonra planlamanı yap. En önemlisi planlama arkadaşlar. Bu kalan süre içerisinde en önemlisi planlama. Reels videosu, Shorts videosu olarak da arkadaşlar konu konu ve son 5 yıldaki çıkmış sınavların analizlerini yapıyorum. İşte orada eksiklerinizi görmeniz için yapıyorum. Ne yapıyorum? Limiti verdim. Limitten işte son 5 yıldaki çıkmış soruları nereden sormuşlar? Onlara bir baktığında eksiğin var mı yok mu onları görebilirsin. Bütün konularla ilgili, AYT matematikle ilgili bütün konularla ilgili bunları yapacağım. Yani o çıkmış sınav sorularını toplu olarak bir arada gördüğünde aa ben bunu biliyorum, ben bunu unutmuşum, bir bakmam lazım dediğin şeyler varsa bunları yap. Hadi bugün güzelce planla. Deneme sınavın bittikten sonra neler yapacağını, hangi konularda eksiğin olduğunu, o eksiklerini hangi çalışmalar yaparak gidereceğini güzelce belirle. Bu işi birlikte bitireceğiz. Bugün güzelce bir ders çalış. Az kaldı biliyorum, streslisin biliyorum ama bunların yenmenin en güzel yöntemi güzelce ders çalışmak. Motivasyonun yüksek olsun, güzelce dersine çalış ve efsane bir soruyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorum Selim Hoca'nın yeni yazdığı soru, biraz yazım çirkin ama idare edin. Bu el yazısıyla yazdım, daha dizgiye gitmedi ama ilk defa karşına çıkacağından eminim bu sorunun. Gel bakalım, çünkü yeni yazdık.
Gerçel sayılarda tanımlı FGH fonksiyonları için bazı bilgiler vermiş. Demiş ki y eşittir fx fonksiyonunun grafiği kolları yukarı yönlü ve x eksenine x eşittir a apsisi noktada teğet olan bir parabolmüş. Tamam, fx bir parabolmüş, kolları yukarı doğruymuş ve x eşittir a'da teğetmiş. Tamam, bak sözel olarak vermişiz soruyu. Y eşittir gx fonksiyonunun grafiği eğimi pozitif olan, eğimi pozitif ve x eksenini x eşittir b apsisi noktada kesen bir doğrudur diyor. Tamam. Y eşittir hafif <laughs> konuşamadım. Hx fonksiyonunun grafiği x ekseninde paralel olan ve y ekseni y eşittir c ordinatlı noktada kesen bir doğrudur. Şimdi şöyle bir sıralama vermiş bize. Bu eşitsizliğin çözüm kümesi nedir? Hadi bir koordinat sistemi çizip bir görmem lazım. Bunların ne olduğunu bir görmem lazım. Aldım. Şimdi sıralamamı yapıyorum. Diyor ki bana C diyor sıfırdan küçük. Yani C şuralarda bir yerde. C'yi aldım. A sıfırdan büyük. A buralarda bir yerde. B de ondan büyük buralarda bir yerde. Hadi söylenenleri yapalım şimdi. Fx fonksiyonu x eşit kolları yukarı doğru bir parabol. X ekseni x eşittir a'da teğet. O zaman bu parabolün şöyle bir parabol olduğunu söylemiş bana. Tamam, bunu çizdim. Y eşittir gx fonksiyonu grafik eğimi pozitif olan ve x eksenini x eşittir b apsisi noktada kesen bir doğruymuş. O zaman arkadaşlar bunun grafiği şöyle bir grafik. Niye? Eğimi pozitif diyor. Yani dar açı yapmış. Y eksi x ekseninde x eşittir b'de kesmiş. Sonra şunu bir tık uzatayım şöyle. Şunu bir tık uzatayım. Diyor ki y eşittir hx fonksiyonu ise x eksenine paralel olan, x eksenine paralel olacakmış ve y eşittir c'de kesecekmiş. Arkadaşlar y ekseni c'de kesiyormuş. O zaman buradaki c değil, c'de şurada bir yer değerim olsun. Hadi onun da grafiğini çizelim. Şöyle x eksenine paralel bir doğru olduğunu söylemiş. Şimdi bu eşitsizliği istiyor. Artık grafikten gideceğim. Şimdi bunların köklerini yazacağım. Gx'in köklerini söyle bana. Bu neydi? F'ti. Bu neydi? G'ydi. Bu H. Şimdi F'in kökü var A. Ama çift katlı kök. G'nin kökü var B. O zaman bunun kökü B. F'in kökü kim arkadaşlar? A. H x eksenini kesmediği için kökü yok. O neyi etkileyecek? En büyük dereceli terim işaretini etkileyecek. Hadi tablomu yapayım şimdi. Köklerimden bir tanesi A, bir tanesi B. C kök değil bakın, x eksenini kesmiyor. O zaman A küçük köküm, B büyük köküm. A'yı buraya aldım, B'yi buraya aldım. Şimdi çift katlı olan var. F'in kökü çift katlı olduğu için x eksene teğet bak. O zaman burada çift katlarda arkadaşlar çift çizgi de çekiyorsunuz. Bazılarınız şey yapıyorsunuz. Hangisine alıştıysanız. Çift katlı kök bu. Çift katlı kökte şunu da aldım, tablomu yaptım. Şimdi çift katlı kökte biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Çift çizgi çekiyorduk. Burada işaret değişmeyecek. Şimdi gx'in kökü olan b'ye eşitliğim var. İçi dolu.
F'in kökü olan paydanın kökü olduğu için içini boş bıraktım. Geldim şimdi en büyük dereceli terimin işaretine. Şimdi bak, G'nin en büyük dereceli terimin işareti bir doğrusal fonksiyon ya bu. Doğrusal fonksiyon mesela y eşittir 3x artı 6 şeklindeyse eğimi pozitifse en büyük dereceli terimin işareti artı. Yani G'nin en büyük dereceli terim işareti artı. F'in zaten kolları yukarı doğru. Yukarı doğruysa onun da işareti artı. Bak hx fonksiyonu mesela eksi 3 gibi bir sayı. O zaman eksi 3 gibi bir sayıysa bu da en büyük dereceli terim işaretini etkileyecek eksi. O zaman yukarıdan artı var, aşağıdan eksi var. En büyük dereceli terimin işareti eksi gibi oldu. Sağdan eksiyle başladım. Eksi. Tek katlı kökte işaret değiştirdim artı. Çift katlı kökte işaret değiştirmiyorum. Yine artı. Bizden sıfırdan küçük eşit olduğu yerleri istiyor. Sıfırdan küçük eşit olduğu yerler B'den başlamış artı sonsuza kadar gitmiş. Çok güzel bir soruydu. Sözel bir soruyu grafiğe dönüştürüp eşitsizliğini çözdüm. İlk defa karşına geldiğinden eminim. Hadi videoyu beğen, yorumunu yap, tekrarlarını yap, söylediklerimi unutma, güzel programını yap. Şu kalan günlerini çok iyi değerlendir, verimli değerlendir, tamam mı? Sözüm var bana, unutma. Haydi bakalım, görüşmek üzere, bay bay.